İstanbul'un en kıymetli doğa miraslarından birisi olan Belgrad Ormanı için bir aradayız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından işletilen bu eşsiz ormanlık alan bir şafak operasyonuyla İBB'nin elinden alındı ve şimdi burayı milli parklar statüsüne geçirmek istiyorlar. Milli parklar statüsüne alınma girişiminin arkasındaki niyetin bu alanları korumak değil, imara açma riski taşıdığına dair endişeler toplumda derin bir rahatsızlık yaratmaktadır. Belgrad Ormanı Büyükşehir Belediyesi'ne yeniden devredilmelidir. Buradan bir kez daha yetkililere çağrıda bulunuyoruz. Belgrad Ormanı İstanbullularındır. Bu ormanlar İstanbul'a nefes veren binlerce yıllık bir mirastır. Bu mirasa hiç kimsenin dokunmasına izin vermeyeceğiz.